Evet arkadaşlar, az önceki bölümde şekilsel olarak bir tez oluşturulurken nelere dikkat edilmesi gerekir? Bunlardan bahsettik. Tezimizi ana hatlarıyla oluşturduk. Şimdi ne yapacağız? Diyelim ki gelişi güzel bir hazırlığımız var. Tez içerikleriyle alakalı belki başka bir Word dosyasında yazdık, başka bir yerde yazdık. Onları ne yapacağız? Artık oluşturduğumuz bu dokümana adım adım kopyalayacağız, yapıştıracağız. Kopyalayıp yapıştırırken tabii tüm hepsini birlikte almayacağız da bölüm bölüm. Belki isteyen olursa alt başlık alt başlık alabilir. Hangisi işinize geliyorsa. Ben şimdi şurada bir içerik, örnek içerik paylaştım. O örnek içerikteki işte bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç oraları buradan alacağız ve az önce oluşturduğumuz yere kopyalayacağız. Kopyalarken tabii bir takım şeylere dikkat edeceğiz. Onları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi kaç tane bölüm olursa olsun her bir bölümü kendi e, kopyalama yapıştırmasıyla yapacağız. Şimdi geliyorum birinci bölüm. Şu yukarıdakileri geçtim. Birinci bölüm giriş bölümü. Burada işte metin sadece içeriyorsa kolay, işimiz kolay. Ama içerisinde tablo olabilir, şekil olabilir, denklem olabilir. Bunlarla ilgili ne yapacağız? İkinci kez bir ilgilenmemiz gerekiyor. Bunu kopyala dedim ve yapıştır derken burada her zaman metni koruyla yapıştıracağız ki bizim az önce oluşturduğumuz yapı bozulmasın. Veya ben buna kısa yol olarak C T R L Shift V'yi atadım ki her zaman o e, tek, sağ tıklayıp yapmak istemiyorum. Şimdi bunu yapıştırdığımız zaman fark ettiyseniz girintisi yok. Yani ilk satırda girintisi yok. Dolayısıyla bunların tamamını seçtikten sonra bu ne olacak? Ana paragraf stilinde bir yazı tipi olacak. Ana paragrafı seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi artık yazılarımız gelmiş oldu. Burada e, şurada boşluklu istendiği için belki boşluklu yapmışızdır ama bu tezde boşluk istenmiyorsa bunları böyle tek tek silmemiz gerekiyor. Şimdilik bir sorun yok ama içerisinde böyle alt başlıklar olursa, içerisinde şekiller olursa, içerisinde tablolar olursa bu sefer ikinci bir çalışma yapmamız gerekecek. Önce metinleri alacağız. Metinlerden sonra şekil alacağız. Şekillerden sonra tabloları tek tek ele alacağız. Daha sonra denklemleri ele alacağız ve en sonda e, referanslarla ilgileneceğiz ve bütün içeriği bu tarafa almış olacağız. Ben şimdi bunu seçiyorum. Tüm içerikleri bakın gördüğünüz gibi buralarda şekiller de var, tablolar da olabilir, listeler falan var. Buraya kadar alıyorum. Bu benim ikinci bölümüm. İkinci bölüm kısmına yapıştırıyorum.
Yani ismi çok önemli değil. C T R L Shift V. Yapıştır dedim. Bakın şu an bozukluklar var ama yine de ben bunların her birini bir ana paragraf stiline çevirmem gerekiyor. Ki ana paragraf stili benim zaten varsayılan stilimdi. O yüzden onu kullanacağım. Ana paragraf stili. Şuradan başlık geldi. Bu başlığı şimdilik önemsemeyin. Dolayısıyla şurada bir sorun yok. Bakın şurada artık bir alt başlığım var. Bunları zaten ben tanımlamıştım. Ancak tanımlama yaparken şu numaraları da aldığım için artık numaraları Word'e tanımlatacağım. Ve stiller kısmından alt başlık ya da başlık ikiyi seçeceğim ve sola dayalı şekilde bu gelecek. Aynı şekilde aşağı doğru indiğimde bakın burada bir alt başlık daha var. Bunu da kaldırıyorum. iki nokta ikiyi kaldırıyorum. Ben buna kısa yol olarak C T R L Shift ikiyi atadım. C T R L Shift ikiyi atadığımda, e, bastığımda ikinci derece alt başlığı bize yazı stili olarak getiriyor. Burada şekil var. Şekillerle daha sonra ilgileneceğiz. İlk önce alt başlıklarla ilgileniyoruz. Diyelim ki başka alt başlık. Diyelim ki bir de üçüncü dereceden alt başlık var. Bunu da C T R L Shift üç ile veya tanımlamadıysanız şuradan C T R L Shift üç ile tanımladıysanız C T R L Shift üç veya tanımlamadıysanız yukarıdan da seçebilirsiniz. Ve şurada gördüğünüz gibi her bir başlık nasıl olacaktı? Her sözcüğün baş harfi büyük olacaktı. O yüzden bunları da istersek böyle elle, istersek buradaki yazı tipinden şuradan her sözcüğü büyük harfle başlatla bunları tek tek yapmamız gerekiyor. Daha sonra burada iki nokta üç var. Bunu da yine C T R L Shift iki ile ikinci derece başlık. Yine ikinci derece başlık. Daha fazla olmazsa iyi olur. Evet, başka da yok. Daha sonra üçüncü bölüm. Üçüncü bölümde de yazılar var. Yazıları da alıp buraya yapıştırdığımızda metinle ilgili olan kısım tamamlanmış oluyor. Bunu da aldım. Alamadım galiba. Kopyala. Şuradan göstereyim. Yapıştır. Metinle ilgili kısım tamamlanmış oldu. Şimdi neyle ilgileneceğiz? Şekiller ve tablolarla ilgileneceğiz. Daha doğrusu başlıklarla ilgili kısım da tamamlanmış oldu. Şimdi de şekiller ve tablolarla ilgileneceğiz. Bir tane şekil, bir tane de tablo göstereyim. Çok hepsini göstermeyeyim, fazla vakit almasın. Bir tane şekil alalım. Mesela şu şekil aldık. Bu nereye geleceği şimdilik önemli değil. Ya da şöyle de arama yapabiliriz. Şekil iki nokta üç diye arama yapalım. Şuraya gelmesi lazım. Bunu buraya yapıştırıyorum. Bakın şimdi şekli yapıştırdıktan sonra şekle bir isim vermem lazım. Zaten ismi burada var ama sayı, numaralar falan bunları otomatik versin istiyorum. Bunun için burayı seçiyorum.
Alıyorum ve bu şekle bu ismi atayacağım. Bunun için başvurular sekmesinden ya da şurada ben işte kısa yol oluşturmuştum. Şurada bakın resim yazısı, e, resim yazısı ekle diye bir kısa yolum var. Veya buradan başvurular sekmesinden resim yazısı ekleyi seçerim. Ve burada işte aşağıdaki kopyaladığım şeyi buraya yapıştırırım. Ve artık bakın gördüğünüz gibi iki nokta bir. Demek ki ikinci bölüme ilk eklenen şekil olduğu için iki nokta biri aldı. Artık bunlarla ilgili işim yok. Şurada iki nokta üçte işlerim belirli. Yani bir şekli veya bir tabloyu veya bir denklemi ekledikten sonra yapılacak olan iş metinde ona atıf vermek. Yani bu neyi açıklıyor? Bu şekil nedir? Bunun için bakın iki nokta üçte bunları elle yazmak doğru değil. Bunları da yazarken yine başvurular sekmesindeki çapraz başvuruyu kullanmamız lazım. Yine resim yazısı eklenin içerisinde bakın çapraz başvuru diye bir şey var. Yani diyelim ki tezinizi yazarken her bir şekle atıf yapmak zorundasınız. Her bir şekle atıf, atıfınızı yaptınız ama daha sonra araya şekiller girdi, araya tablolar girdi ve bunların sayıları değişti. Bunları manuel olarak tek tek elle yapmaktansa bu şekle bu atıfı bağlamak çok mantıklı olur. Demek ki şekil iki nokta bir olduğunu Word bilsin. Şekil iki nokta bire atıfı burada yaptığımı Word bilsin. Daha sonra değişiklik olduğunda bu değişiklikleri getirsin isteyebilirsiniz. Çapraz başvuruyu seçiyorum. Şöyle bir pencere geliyor. Bakın burada istersek başlık için atıfta bulunabiliriz. İstersek denklem için, istersek şekil için, tablo için. Biz burada ne için atıfta bulunacağız? Şekil için. Şekili seçtiğimde zaten bu belgenin içerisinde kaç tane şekil varsa onları getiriyor. Daha sonra burada tüm şekil yazısı veya tüm resim yazısı diye seçersek bu yazdığımız şey de gelir. Biz bunu istemiyoruz. Sadece etiket ve numara olsun istiyoruz. Etiket ve numara. Evet. Etiket ve numara olsun istiyoruz. Daha sonra ekle diyoruz. Bakın yukarıya bizim için ne yaptı? iki nokta bir, işte şuraya D'yi T'yi ayırt etmek lazım. Bir de olduğu gibi, gösterildiği gibi şeklinde. Şimdi burada diyelim ki bu bir iki nokta bir değil de bir tane daha res-, resim ekledik. Daha sonra kararlaştırdık. Bir resim daha eklesek iyi olur dedik. Bir resim daha ekledik. Buna yine aynı şekilde bir isim verdik. Şekil iki nokta bir resim ismi dedik. Tamam dedik. Ve gördüğünüz gibi iki nokta bir bu oldu. iki nokta iki bu oldu. Ama bizim atıfımız neydi? Atıfımız iki nokta ikiye olması lazım. Artık atıfımız burada çünkü. Aynı resmi aldım ama.
İkinci resme bizim atıf yapmamız lazım. İkinci resme atıf yaptığını artık Word'ün bilmesi lazım. Bunun için sağ tıklıyorum. Alanı güncelleştir diyorum. O artık iki nokta iki olduğu için iki nokta ikiye geldi. Eğer burada otuz tane, kırk tane, elli tane resmimiz varsa bu atıfları bu şekilde yapmamız lazım ki daha sonradan bir değişiklik yaptığımızda bu neredeydi, bunun yeri neredeydi falan gibi, e, karışıklık olmasın. Aynı şeyi tablolar için de yapabiliriz. Aynı şeyi denklemler için de yapabiliriz. Tablolar çok benzer olduğu için tabloları göstermeyeceğim. Sadece denklemleri göstereceğim. Şimdi diyelim ki denklem yazmanız gerekti. Şuraya bir denklem yazmanız gerekti diyelim. Denklemi tabii numaralandırmanız lazım. Eğer birinci bölümdeki birinci denklemse bir bir. Üçüncü bölümdeki beşinci denklemse üç nokta beş şeklinde numaralandırmanız lazım. Yine bunu nereden yapacağız? Bunu Word'den bekleyeceğiz. Bunun için tabii, e, şey önemli. Burada e, hizalama diyelim. Hizalama önemli. Bunun için bir tablo ekliyoruz. Pardon, şuraya. Tablomuz iki sütundan oluşacak. Benim şurada tablo ile ilgili kısa yolum var. Tabloyu ekliyorum. İki sütundan oluşuyor. Birinci sütunda bizim denklemimiz olacak ki genellikle bu ortalı olur. Şöyle ortalayalım bunu. Bu genellikle ortalı olur şurası. Bunu büyüteyim biraz. Şimdi denklemi nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim. Ortalı olur ve sol sağdaki kısımda sona e, sağa yaslı olur. O yüzden onu da şöyle sağa yaslı yapalım. Sağa yaslı ve şurası genellikle işte e, daha büyük boyutta olur. Burası da buraya gelir. Şimdi onu tanımlamak için de bakın e, tablo özelliklerine geliyorum. Yani şurasını diyelim ki yüzde doksan, şurasını da yüzde on yapmak istiyorum. Bunun için ilk önce tablonun genişliğini sayfanın genişliğiyle bir tutuyorum. Geldim buraya. Yüzdeyi seçiyorum ve yüzde yüz olarak yazıyorum burayı. Yani sayfanın genişliğiyle tablonun genişliği aynı olsun. Sonra satırı geçiyorum. Sütun kısmında birinci sütunun yüzdesini vereceğim. Birinci sütun yüzde doksan olsun diyelim. Şu an ikisi de yüzde elli, yüzde elli. Birinci sütun yüzde doksan olsun. İkinci sütun yüzde on olsun. Bu her zaman geçerli olsun. Yani bu tablo için her zaman geçerli olsun. Tamam diyorum. Şimdi ne yapacağım? Buraya denklemi ekleyeceğim. Tablonun bu tarafına. Bu tarafına da sağ yaslı şekilde denklemin numarasını ekleyeceğim. Herhangi bir denklem ekleyeyim şimdi. Ekle kısmından simge, simgelerden şurada denkleme tıklarsam elle yazmam gerekir. E, varsayılan bir denklem ekleyeyim. Mesela şunu ekleyeyim. Bu denkleme bir de ne yapmam lazım? Numara vermem lazım. Numarayı yine aynı şekilde başvurular sekmesinden aynı resim yazısı ekler gibi resim yazısı ekle ama bu sefer şekil değil de bu denklem olacak. Denklemde biliyorsunuz genellikle Şu olmaz. Yani denklem iki nokta bir yazmaz şurada. Yazacağı durumlar da olabilir ama genellikle şöyle olur. iki nokta bir. Sağ tarafta iki nokta bir olsun. Bunu işte Word'ün belki eksikliği diyebilirsiniz. Ee, yanına yazamıyoruz. Ya üstüne ya altına yazmamız gerekiyor. Fark etmez. Biz bunu kopyalayacağız. Daha sonra şurada numaralandır kısmı var. Yani ikinci bölümün birinci denklemi olduğunu belirtmek için bakın bölüm numarası ekle diye bir seç-, seçenek var. Bölüm numarası ekleyi kapatırsam, böyle yaparsam birinci denklem. Bölüm numarası ekleyi açarsam ve şuraya da nokta koyarsam, nokta yazıyor değil mi orada? Heh. Tamam dersem iki nokta bir, işte buraya bir şey yazmama gerek var mı? Denklemin yazısı olmaz. Böyle ekle diyebilirim. Nereye ekledi? Bakın yukarısına ekledi. Bunu daha sonra buradan alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum ki istediğim yer burası. Bunu istersek tabii ortalı olsun isteriz. Yani şunda şu aynı hizada olsun isteriz. Ne yapacağız? Tablonun düzen kısmından bunu şöyle sağa yaslayacağız ama ortalı sağa yaslayacağız. Bunu da ortalı orta yapacağız. Zaten ortaya geldi. Dolayısıyla bakın ne yapmış olduk? Birinci denkleme numara vermiş olduk. Ve bu numarayı artık ne yapabiliriz? Atıflarda kullanabiliriz. Ne diyeceğiz burada? Denklem bir şey bir şey de görüldüğü gibi. Değil mi? Buraya kaç olduğunu biz yazmayacağız. Buraya yazılacak rakamı Word'den isteyeceğiz. Yine aynı şekilde başvurular sekmesi, çapraz başvuru. Şöyle bir pencere geliyor. Burada seçeceğimiz şey denklem olacak. Denklem iki nokta bir, tüm resim yazısı, e, yalnızca etiket ve numara yeterli. Etiket gelmeyecek. Zaten etiketi çıkartmıştık. Bakın şöyle yu-, üzerine geldiğimde arkası boyalı oluyor. Demek ki denklem iki nokta birde görüldüğü gibi. Başka bir denklem istersem şuradaki tabloyu ben artık şablon olarak kullanabilirim. Şöyle yapabilirim yani. Bu denklemi değiştirebilirim. Kendim denklem yazabilirim veya şuradan denkle ekle, e, denklem ekleden ekleyebilirim. Daha sonra şurayı güncelleştir dediğimde iki, üç, dört ya da üç nokta bir olduğunu da kendisinin anlamasını bekliyorum. Nasıl? Şöyle ki diyelim bunu üçüncü bölüme yapıştırırsam zaten numaralamayı otomatik kendisi üç nokta birden başlatması gerekir. Şurayı güncelleştir bu kısım. Ee, üçüncüyü anlamadım ha. Numaralarda bir sorun olmuş. Ne oldu buna? Başlık bir, numaralar gitmiş. O ara ne oldu anlamadım. Bazen Word'de böyle şeyler oluyor.
Bu güncellemeyi her zaman yapmak zorundayız arkadaşlar. Böyle istersek böyle tamamını seçip buraya gelip güncelle dediğimde, alanı güncelle dediğimde burada başka güncellenmesi gereken bir şey varsa güncelliyor. Dolayısıyla en son yaptıktan sonra şöyle sağ tıklayıp şey C T R L A ile hepsini seçtikten sonra sağ tıklayıp alanı güncelleştir dediğimizde hepsi güncelleştirilmiş oluyor. Denklem kısmı da böyle. Denklemleri eklerken arkadaşlar kendi editörünü kullanmamız lazım. Word'ün kendi editörü. Ne görsel olarak yani ekran görüntüsü gibi ne de başka bir programla yazılmış şeyi direkt kopyalayıp yapıştırarak buraya ekleyemiyoruz. Sadece denklem editörü. Şurada ekle kısmında gelen denklem editörünü kullanarak eklememiz gerekiyor. Bu da e, başka bir konu. Şu anda giremeyeceğimiz bir konu. Denklemleriniz hazır diye farz ediyoruz. Daha sonra tabii böyle e, tablo ister misiniz görünmesini? İstemezsiniz. Bunun e, kenarlıklarını almamız gerekiyor. Bunun için de tablo tasarımına geliyorum. Kenarlıklarını kaldırıyorum. E, istediğim bir görüntü oluşmuş oluyor. Genellikle zaten tezlerde, makalelerde, yani bütün yazım kılavuzlarında böyle bir şey istenir. Sağ yaslı bunu yazın der, bunu da ortalayın der. Böyle tabloyla bu işi halledebilirsiniz. Başka şekillerde de halledebilirsiniz. Geçen hafta gördüğümüz tablarla yani sekmelerle de halledebilirsiniz falan. Ama genellikle bu yöntem bayağı kolay bir yöntem. Şimdi denklemleri de söylemiş olduk. Tabii hepsini tek tek böyle yapmamız gerekiyor. Şekiller, tablolar, denklemler, bunlarla ayrı ayrı ilgilenmek gerekiyor diyelim. Sonra neye geldik? Ne kaldı arkadaşlar atladığımız? Ne olabilir bu metnin içerisinde atladığımız? Resimler bir tane aldık örnek olarak. Sonra o şey yapsın artık, devam etsin. Tabloları da atladık. Dedik ki resimlerle aynı. Şunlar kaldı. Referanslar. Şimdi burada yine vakit yetmeyecek. Referanslarla ilgili e, arzu ederseniz, hocam bir ders yapalım derseniz belki on beş yirmi dakika yaparız bununla ilgili ders. Referans yönetimi. Yani tezin içerisinde iki yüz tane, yüz elli tane, yüz tane referansınız olduğunda bunları elle eklemek istemezsiniz. Bunun yerine bir program kullanmak istersiniz. Ben burada Zotero programını kullanıyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Bu Zotero programını referans yönetimi için Mendeley programı gibi, EndNote gibi programları referans yönetimi için kullanabilirsiniz ama bu derse yetişmez buraya girersek. Ama bir programla bunları halletmeniz lazım ki tek tek bunlarla uğraşmak kimse istemez. Veya şöyle düşünün, yüz tane eklemeniz gereken referans var. Bunları elle eklediniz. otuzuncu referansın fazla olduğunu düşündünüz. Ne olacak? otuz bir otuz olacak. otuz iki otuz bir olacak. otuz üç otuz iki olacak. Hepsi tek tek değişecek. O yüzden bu çok yorucu bir iş. Böyle bir program kullanmak zorundayız. Ama dediğim gibi tez yazarken Genellikle bu şablonlarda bunlarla ilgili özel bir kısım olur. Şimdi Anadolu Üniversitesi'nin şablonuna bakalım tekrar. Anadolu Üniversitesi'nin şablonunda neredeyiz şu anda? Özel sayfaları, bu abstract'ı abstract'ı geçiyorum. Bunlar hep eklerle anlatılan şeyler. Şuradan kopyalayın, buradan kopyalayın. Aynı şekilde gelsin diyecekler. İçindekilerle birazdan ilgilenelim. Tablo, çizelge, dizinlerle birazdan ilgilenelim. Denklemlerle ilgilendik. Denklemlerle ilgili bakın gördüğünüz gibi burada işte parantez açın da koyun diyor. Bunları da yapabilirsiniz. Simgeler, kısaltmalar listesi kolay bir şey. Ana bölümler, belki burada ana bölümlerde atladığımız yerler varsa dikkatle okunması lazım. Arka bölümler kaynakça. İşte şu kaynakça bakın şu anda e, kaçıncı sayfadayız? on beşinci sayfadayız. Yani yaklaşık beş altı sayfa kaynakça anlatılır zaten. Nasıl kaynakça yapılacak? Bakın bunlar hep kaynakça ile ilgili. Dolayısıyla buraları e, incelemek ve buralara doğru şekilde işlem yapmak gerekiyor diyelim. Kaynakçayı bu şekilde geçmiş olan. Hatta hala da kaynakça devam ediyor. Daha sonra ne geliyor? Kaynakça yine aynı şekilde. Bunları Word içerisinde de yapabilirsiniz ama ayrıca bir programda kullanabilirsiniz. Özgeçmiş, tezin enstitüye teslimi. Bitti. Dolayısıyla arkadaşlar ne görmüş olduk? Bakın toparlıyorum. Belge bir burası. Bu aslında Anadolu Üniversitesi'nin şablonunun nasıl uyarlanacağıyla alakalı bir e, gösterim oldu. Buradaki adımları te- tek tek takip ederek e, tabii şunları falan da tanımlamak lazım. Şunlar ne olacak? Bunlar tabii ki e, konu başlığı olabilir veya işte burada başka tanımlama da yapılabilir ama bunlar düzey bir olacak. Şu da düzey bir olacak konu başlığı. En azından bundan sonra yapacağınız işlemler sadece içerik, e, içeriğe odaklanmak olacak. Yani şu yaptığınız işte bir saatlik belki yarım saatlik bir çalışma bundan sonra sizin sadece içeriğe odaklanmanızı sağlayacak. Ama böyle bir çalışma yapmadan direkt e, yazmaya başlarsanız, buradaki şeyleri böyle gelişi güzel yaparsanız, bir e, standardı olmazsa bu yaptıklarınızın veya şuradaki şeyleri kullanmazsanız tekrar tekrar yorulursunuz. Bunu da siz istemezsiniz. Şimdi içindekiler kısmına geçelim arkadaşlar. İçindekiler kısmı sayfa numaralarının olduğu ve başlıklarının olduğu yer. Bunu da eklerken yine aynı şekilde burada az önce tanımladığımız başlık bir, başlık iki, başlık üç bunlar bilindiği için Word tarafından bunların hangi sayfada da olduğu bilindiği için getirilebilecek bir şey. Burada yine başvurular kısmına gidiyorum. Başvurular kısmına bakın şurada içindekiler otomatik oluşturabilirim, elle oluşturabilirim. Burada işte büyük ihtimalle elle oluşturmamız istenecek çünkü tam uymayacak buradaki tasarım oradakine. Tasarımla ilgili değişiklikler yapabiliriz. Ama şöyle bir otomatik oluşturalım ilk önce.
Gördüğünüz gibi bazı başlıklar, yukarıdaki bazı başlıklar gelmedi. Çünkü şunları mesela e, birinci derece başlık olarak tanımlamadık. Onları da şöyle yapacak olursak ve bunu da güncelle dersek, sağ tıklayıp alanı güncelleştir dersek tüm tabloyu, o da gelecektir. Burada gördüğünüz gibi sayfa numaraları sağ tarafta. Burada da e, başlığın adı. Diyelim ki başlıkları koyu yazmak istiyoruz. Yani şu giriş bir koyu olsun ya da birinci derece başlık koyu olsun. Şunlar koyu olmasın. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da yine yazı tipleriyle yapacağız. Bakın yazı stillerine geldim. Tabi burada bunlar direkt gözükmüyor. Onun için şuradan stiller, stillerin tamamını görüntülemem lazım. Stilleri yönete geliyorum. Bakın burada I C T bir. İçindekiler tablosu birinci derece başlık. I C T iki, I C T üç. İçindekiler tablosu ikinci derece başlık. İçindekiler tablosu üçüncü derece başlık. Bunları ne yapabilirim? Bunları değiştirebilirim. Şuradan yapalım. Buraya geldim. Değiştir dedim. Kalını seçtim. Arzu edersem bunu sola da yaslayabilirim veya olduğu gibi de bırakabilirim. Veya işte aralık tanımlamam istenirse yine gelirim burada daha önce yaptığım gibi aralıkları tanımlayabilirim falan. Ben bunu şimdi kalın yaptığım zaman ne olacak? Bakın ikinci derece başlıkları yaptığım için ikinci derece başlıkların hepsi kalın olarak geldi. Üçüncü derece başlıkları değiştirebilirim. Diyelim ki onları da italik yapmak istiyorum. İtalik yap dediğimde bütün üçüncü derece başlıklar italik olmuş oldu. Birinci derece başlıkların diyelim ki puntosunu büyütmek istiyorum. Onu da şu şekilde yapabilirim ve böyle yapmak istiyorum falan. Yani oradaki görüntüye ulaşabilmek için ne yapmam lazım? I C T bir, I C T iki, I C T üçü değiştirmem lazım. Bazen şu girintilerle oynamam gerekecek. Girintileri de yine I C T bir, I C T iki, I C T üç üzerinde yapmam gerekiyor. İçindekilerle ilgili şu tabii şu başlık böyle olmayacak. Bazen böyle manuel işlerde yapmamız gerekiyor. Tablolar dizini. Tablo ekledik mi? Eklemedik ama buna şekiller dizini diyelim. İki tane şeklimiz vardı galiba. Şekiller dizini. Yani hangi sayfada hangi şekil var. Bunu da ekleyebilmek için arkadaşlar aynı içindekilere eklediğimiz gibi, içindekiler tablosunu eklediğimiz gibi yine başvurular sekmesine gidiyoruz. Bakın şurada şekiller tablosu ekle diye bir şey var. Şekiller tablosu ekleyi tıklıyoruz. Burada şu anda ne seçili? Denklem seçili. Hayır, denklemleri değil, ben şekilleri almak istiyorum. Şekil bir, bir, şekil bir, iki, şekil bir, üç, sayfa numarası sağda gelecek. Şurada istersek sekme öncüsünü de değiştirebiliriz. Bakın şu aradaki şey değişiyor. Bazen bu böyle istenir, bazen nokta nokta istenir falan. Tamam diyorum. İki tane şekil, şeklim vardı. İki tane şeklimin hangi sayfalarda olduğunu söylemiş oldu. Şekiller dizini, tablolar dizini aynı şekilde yapılır. Ee, simgeler ve kısaltmalar dizini ise manuel olarak yapılır.
Dolayısıyla arkadaşlar yine e, tekrar edecek olursak şekilsel kısmın neredeyse yüzde doksanını tamamlamış olduk. Artık bundan sonrası içeriye odaklanmak olacak. Bakalım şöyle atladığımız bir şey kalmış mı diye. Özgeçmiş sayfası, enstitüye teslimi. Evet, başka bir şey kalmamış. Burada ekler var. Bu ekler dediğim gibi işte diyelim ki dış kapak nasıl oluşturulacak, iç kapak nasıl oluşturulacak. Bununla ilgili referans alınacak şeyler. Bunlarla ilgili zaten dediğim gibi e, matbaalarda, kırtasiyelerde falan sizi yormayacak şekilde sadece isminizi, soy isminizi yazacak şekilde bir ayarlama yapabilirler veya siz de az önce gösterdiğimiz yöntemlerle bunları ayarlayabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar Word ile ilgili e, bunu hatta şöyle kaydedelim de kaydet. İkinci hafta diyelim şuna. Belki size de göndeririz bunu. Evet. Yani şu an ne yapmış olduk? Aslında Anadolu Üniversitesi'nin şablonunu neredeyse çıkartmış olduk. Ee, Anadolu Üniversitesi'nde çalış, tez yazan bir kişi bunu yaparsa tezindeki o sıkıntılardan, şekilsel sıkıntılardan kurtulmuş olur diyebiliriz. Var mı arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey?